Orhan Gencebay, dört Ağustos bin dokuz yüz kırk dörtte Samsun'da doğdu. Gerçek adı Orhan Gencebay'dır. Müziğe olan ilgisi çok küçük yaşlarda başladı. altı yaşında keman ve mandolin, yedi yaşında ise bağlama çalmayı öğrendi. on yaşında ilk bestesini yaparak müzikteki yeteneğini erken yaşta gösterdi. Ortaokul ve lise yıllarında Samsun, Edirne ve İstanbul'daki musiki cemiyetlerinde aktif olarak yer aldı. Hem Türk halk müziği hem de Türk sanat müziği eğitimi aldı ve bağlama ile tambur çalmada ustalaştı. Çocukluk yıllarında en çok etkilendiği kişi zamanının bağlama üstadı Bayram Aracı'ydı. Gencebay'a o yıllarda bu nedenle Küçük Bayram diyorlardı. Aynı zamanda Samsun ve İstanbul'daki halk evlerinde kuruculuk yaptı ve kendi açtığı müzik dershanelerinde öğretmenlik yaptı. Gençlik yıllarında caz ve rock müziğine de ilgi duyan Orhan Gencebay, batı nefesli sazlardan oluşan orkestralarda tenor saksafon çaldı. İstanbul Belediye Konservatuvarı'na girerek bir süre icra heyetinde bulundu. bin dokuz yüz altmış dört yılında T R T Ankara Radyosu sınavını yüksek başarıyla kazandı. Ancak sınavda usulsüzlük yapıldığı gerekçesiyle iptal edilince müzik çalışmalarına ara vererek askere gitti. Askerliğini Heybeliada'da Bahriyeli olarak yaparken Merasim Bölüğü bandosunda saksafon çalmaya devam etti. bin dokuz yüz altmış altı yılında T R T İstanbul Radyosu sınavına girdi ve yine üstün başarıyla kazandı. Aynı yıl Türkiye çapında düzenlenen bağlama çalma yarışmasında Arif Sağ ve Cinuçen Tanrıkorur ile dereceye girdi. Ancak T R T'nin müzikal anlayışını özgür bulmadığı için bin dokuz yüz altmış yedide kendi isteğiyle ayrıldı. Bu dönemde müzik dünyasında adını duyurmaya başlayan Orhan Gencebay birçok ünlü sanatçıya bağlama çaldı ve Türk filmlerinin müzik direktörlüğünü yaptı. bin dokuz yüz altmış sende Sensiz Bahar Geçmiyor ve Başa Gelen Çekilirmiş isimli plaklarıyla müzik piyasasına adım attı. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında çıkardığı Bir Teselli Ver şarkısıyla Türkiye çapında büyük bir üne kavuştu. Ardından Batsın Bu Dünya, Hatasız Kul Olmaz, Dil Yarası ve Severek Ayrılalım gibi eserleriyle milyonların kalbinde taht kurdu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Yaşar Kekeva ile birlikte Kervan Plak'ı kurarak Türkiye'nin ilk yerli plak şirketlerinden birinin sahibi oldu. Şirket, Sezen Aksu, Ajda Pekkan, Neşe Karaböcek, Ferdi Özbeğen, Muazzez Abacı gibi dönemin birçok önemli sanatçısının albümlerini çıkardı. Orhan Gencebay yıllar içinde binin üzerinde beste yaptı ve bunların üç yüzün üzerindeyini kendisi seslendirdi. Yasal olarak altmış yedi milyon civarında plak ve kaset satışı gerçekleştirirken korsan üretimlerle birlikte bu rakamın iki yüz milyona yaklaştığı tahmin edilmektedir.
Müzik kariyerinin yanı sıra sinemada da büyük başarılar elde etti. otuz beş filmde başrol oynadı ve doksanın üzerinde filmin müziklerini besteledi. Gülşen Bubikoğlu ile başrolü paylaştığı Leyla ile Mecnun filmi en çok izlenen yapımlardan biri oldu. Oyunculuğu bin dokuz yüz doksan yılında vizyona giren Utan filmi ile bıraktı. Filmlerinde genellikle Abdurrahman Palay tarafından seslendirildi. Orhan Gencebay'ın özel hayatı da müzik kariyeri kadar dikkat çekti. bin dokuz yüz altmış altı yılında Beyaz Kelebekler grubunun solisti Azize Atalay ile evlendi. bin dokuz yüz yetmiş yılında bu evlilikten Altan adını verdikleri oğulları dünyaya geldi. Ancak çift bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yollarını ayırdı. Orhan Gencebay ikinci evliliğini bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Sevim Emre ile yaptı. Bu evlilikten bin dokuz yüz seksen bir yılında Gökhan isimli oğlu doğdu. Büyük oğlu Altan Gencebay, Kervan Plak'ın prodüktörlüğünü üstlenerek babasının mirasını devam ettirdi. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kültür Bakanlığı tarafından Devlet Sanatçısı unvanına layık görüldü. iki bin on sekiz yılında ise Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Politikaları Kurulu'na üye olarak atandı. Orhan Gencebay, müziğinde Doğu ve Batı ezgilerini harmanlayarak benzersiz bir tarz oluşturdu. Arabesk müziğin öncülerinden biri olarak görülse de kendisi bu tanımı reddederek müziğini serbest Türk müziği veya Gencebay müziği olarak adlandırdı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yazdığı Batsın Bu Dünya şarkısını Türkiye'nin ağıtı olarak nitelendirerek o dönemin zorluklarını anlattı. Yıllar geçse de şarkıları hala milyonlarca insan tarafından dinlenmeye devam eden Orhan Gencebay, Türk müziğinde unutulmaz bir iz bıraktı. Sanatı ve besteleriyle her nesile hitap eden büyük bir müzikal miras bırakan Gencebay, halkın sevgisini kazanmış ve müzik dünyasında kendine özgü bir yer edinmiştir.